Kızlar yürüyüşüme başladım. Saat 3'ü 25 geçe başladım. Şu an kaç bilmiyorum. Şu an 5 dakika falan olmuştur. Yağ yakıyorum. Vücudumda hissediyorum. Size o yüzden öneriyorum. Susama yok. Olmuyor. Biraz serin saatlerde yürürseniz daha iyi olacak. Çünkü tartıda düşüş göreceğim ama kronik bir kabızlık var. Size 64.600 ile paylaştım ama şu an 64 tamamen geliyor. Ama kronik de bir kabızlığım var. O yüzden de daha iyi yağ yaktığımı inanıyorum. Göreceğiz birlikte. Ben yürüyüşüme bakayım.
Kaç gidiyor. Baba buraya geliyor. Oradan geliyor. Oradan geliyor.
Biraz modum düşük. Kızım parkta düştü. O yüzden çok iyi değilim. Yemek hazırlarken göstermedim. Evet, yürüyüşümüzü yaptık. Parka gittik. Parkta çocuk düştü. Yüzü suratı çok fena ve annelik duygum depreşti. Yani çok kötüyüm. Ben size kısacası yemeğimi göstereyim bugün. Dünkü kavurmadan kalmıştı. Bulgur pilavı, domatesli bulgur pilavı yaptım. Üzerine koydum. Bol söğüş salata yiyeceğim. Çorbamı yiyeceğim. Biliyorsunuz ben hurma tüketmiyorum. Yeni gelenler için hurma tüketmediğim için de bu şekil yemeğimi yiyorum. Tartıda bugün 64.100 gram geldi. Kabızlık var. Çünkü var yani kronik bir kabızlık var. Şu an yani buna rağmen de iyi, vücudumda incelmeler var. Öğleden sonra yaptığım yürüyüş bayağı etkili. Yağ yakıyor. Zorlamıyor, susatmıyor. Şu ana kadar çok iyiyim. İftara şu an 15 dakika falan var. Bayağı iyiyim. Şöyle size daha da yakında göstereyim yani. İyiyim kızlar yani, iyiyim, iyiyim. <laughs> Bakın. Öyle diyeyim de hiç de iyi değilim. Modum düşük yani. Tamam, sağlık açısından diyebilirim. Modum düşük. Kızım şu an çok üzülüyor. Çok fena, kolları falan ağrıyor. Böyle diyeyim arkadaşlar. Yani bu benim sadece tek öğün beslendiğim için sahurda zaten yapıyorum, görüyorsunuz. Sahurda da yemeklerimi yiyorum, kuru hurma.
Tatlı ihtiyacımı oradan sağlıyorum. Buradan da gördüğünüz gibi tüm vitamin, mineraller hepsini alıyorum. Özellikle bulgur pilavını eksik etmiyorum. Bu ikisini birlikte yiyeceğim ama sorun değil. Hatta sofrada şu an kuru fasulye var. Eğer canım isterse onu da yiyeceğim. Bunu da söyleyeyim, dile getireyim buradan bilin. Dediğim gibi bugün modum düşük ve bir şey <laughs> koymadım. Gerçekten vücudumda çok incelmeler var kızlar. Öyle böyle incelmeler değil. Yani bayağı bir incelme var. İnşallah tartıda da görün. Şu göbüşte yağ yakar. Şöyle pilavımı da göstereyim. Göbüşüm iyi yağ yakar yani, onu söyleyeyim. Şimdi iftar yaklaşıyor arkadaşlar. Modum da düşük. İftardan sonra tekrar görüşürüz. Bunlar benim menüm. Herkesin Allah oruçlarını kabul etsin. Bol yağ yakmalar. Rabbim dualarınızı, dileklerinizi kabul etsin. Dualarınızı da bizden eksik etmesin. Hanımlar, sahura kalktım. Şöyle size göstereyim. 5 tane yiyeceğim. Daha doğrusu bir tanesini yedim böyle şeyimi alsın diye. İsteğimi. Aslında çok da istekli değilim de dedim bir tane tadına bakayım. 4 tane orada 5 tane yiyorum. Kızlar, dedim ki bugün keyifsiz o yüzden size pek çekemedim. Kızım iyi ama yani travma yaşıyor şu an. Çok fena yani psikolojik ben kaydırakta düştü diye işte kolları ağrıyordu, gittik yani eşim onu acile götürdü. Pansumanı yapıldı. Kolları şu an ağrıdığı için doktorun ağrı kesici verdi. Ya kaydırakta düştüğü için şu an psikolojik ben çok iyi bir durumda değil. Hatta anne artık beni götürme diyor. Bir de aşağı indirme diyor. Bu da çok olumsuz bir şey. Bir de aşağı inmek istemiyormuş. Yani verilmiş bir sadakam varmış diyeyim. Ben öyle diyeyim yani. Çünkü kaydıran yarı bölümünden düşmüş. Ben görmedim. Kızım için üzülüyorum. Halen ben de kendime gelmedim. Ben de bir psikolojik ben şoktayım. Öyle diyeyim. Şimdi ne yapıyorum? Güzel sahurumu yapacağım. Eşim kendi yemeğini yiyecek. Şöyle yemeğin altını kısıp gelmiyor. Eşim sahur yemeğini yiyecek. O daha çok böyle ona da tost falan yapmıştım. Yine yiyeceklerin yanına. Ama ben hiçbir şey yemiyorum. Ben gördüğünüzü yiyorum. Kabızlık sürüyor kızlar. Bakın incelme var. Şu an böyle göğüs bölgemin üzerindeki incelmeler var. Hissedebiliyorum. Eşim hastaneden gelirken tulumba tatlısı, yani Kemalpaşa tatlısı almış. Zaten Antep'in her yerde tatlıcı var. Vallahi yemedim. Yani böyle beni ye diyen bir tarz var. Yok yemeyeceğim. Çünkü şu an koca göbeğim var. Ne zaman göbek erir o zaman yeriz. Onun dışında da Kaçamak yok. Hurmam bana yeter. Hurmacık bana yetiyor. Yani tüm şeker ihtiyacımı, potasyum, magnezyum, lif içeriği geniş. Ama bir kabızlık var, onu da ben söyleyeyim. Bakalım ne yapacağız. Belki yine bir kuru biber falan denerim. Şimdi sinemik içi içi böyle bağırsaklar tembelleşiyor. Ben açlık oruçları yapmadan önce gayet bağırsaklarım iyi çalışıyordu. Sorun yoktu. Ama bu sinemikten dolayı mı bilmiyorum. Tek önden dolayı. Ya, şu an sıkıntı yaşıyorum. İnşallah bunu aşarım. Tabii ki bol bol yeşilimi, salatamı yiyorum. Söğüş de olsa. Yani yemeğimi güzel yiyorum. Yani böyle yememezlik etmiyorum ama çok da eskisi kadar baskın bir şekilde tıka basa yemiyorum. Eskiden çok bayağı bir intihar ediyormuşum yani. Tıka basa yerle üzerine su, ayran, şu budur bu bayağı bir karıştırıyorsun. İftarda da olsa su içip su içim diye. Şu an o olmadığı için çok rahat, karnım şişmeden, midem şişmeden, rağbet çökmeden çok rahat bir oruç geçiriyorum. Kuru yemişimi de yiyorum. Bu arada ben size göstermiyorum ama yemekten sonra kuru yemiş yiyorum. Antep fıstığı yedim. Kavrulmamış ayçiçek vardı, ondan yedim. Ben onu çekmeyi de unutuyorum bu arada. Unuttuğum için de göstermiyorum. Yani onu da yiyorum kızlar, her akşam yiyorum. Bu aralar azaltmak zorundayım. Kulağım içinde bile sivilce çıktı. Onu da diyeyim. İradeli olacağız kızlar. Başka çaremiz yok. İrade olmadan da kilo verilmiyor. Yani ben de buralara gelene kadar bayağı bir emek sarf ettim. Hayatım boyunca hiç ekmek böyle hayatımda çıkardığım dönemler de oldu. Ama haftada bir yediğim dönemler de. Ama şu an hiç yemiyorum. Hiç gerek duymuyorum. Mesela tatlımı yerdim her Ramazan'da yemekten sonra. Bakın hiç yemiyorum. O kadar çok kilo verdim de ortalıkta dolaşırdım ama şimdi gram gram da olsa gidiyor galiba. İnşallah bir şey olmaz, böyle gider. Yeme düzenim hiçbir şekilde bozulmaz. Ben de kilo verenler arasına girmiş olurum. Şu vücudumda yağlanma var. Bu yağlanma vücudun ter attığının, yağ attığının kanıtıdır. Ondan dışında da ya bunu ne zaman yaşamıştım? Ahmet Apa en son yaptığım seviyelerde kan grubuna göre beslenirken bu şekilde. Eğer devam etseydim şu an zaten 60 kilo falandım. O şekilde tek öğün olsa da devam etseydim ama etmediğim için de ne oldu? Bocalayıp durup başa döndüm, sardım, durdum.
Ben karın yağlarım var kızlar, yani simitlerle birlikte. Zaten onlar da düzgün bir şekilde olsa ben de çok iyi kilo vereceğim. Bayramdan sonra kardiyo ağırlıklı yapacağım ama kardiyoyu ne kadar yapacağım bilmediğim için böyle duruyorum. Dün bir müthiş resim gördüm bayağı. Bir haftalık bir resimde bayağı bir incelme almıştı. İncelme olmuştu. Ya benim ondan ne eksiğim var? Evim aynı. Biraz enerjimi yükseltmeliyim. Bir gün kardiyo, bir gün de pilates düşünüyorum artık. Fazla pilates, jilet gibi o bölgeleri incelten bir spordur. İnşallah benimkinin de öyle olur yani. Umutsuz vaka durumuna düşüyorum bazen. Üzülüyorum yani. Benim sadece göbek olduğu için oralara yönelmem, simit yağlarımı yakmam gerekiyor. Dediğim gibi aç karnına spor yaptığım için inşallah onlar eriyecek. Gerçekten de aç karnına yanıp parçalanıyorlar yani. Mezrumu halen bulamadım, ölçüm yapacağım. Çünkü belimde bir oyuntu var. Nasıl oyuntu? İncelmeler var, hissedebiliyorum. Acaba 1-2 santim gitti mi diye düşünüyorum. Böyle 5-6 santim beklemiyorum. 1 santim sadece bekliyorum. İnşallah aklıma gelen nereye koyduğumda da ben ölçüm yaparım. Sahurda sizler, ben hurma yerim ama sizler mutlaka yerseniz ekmek yemeyin, börek yemeyin. Normal bir klasik kahvaltı, bolca söğüş salatanızı yiyin. Zaten sizde de kilo düşecektir çünkü vücut alışmamıştır. Beni izlemeye devam edin kızlar, bana destek vermeye devam edin. Tamam, beni göremiyor olabilirsiniz. Yani ben de böyleyim, ne yapayım. <laughs> Bir Merve Blog var, bir bakın derim. Bakın o da kendini göstermiyor, konuşmuyor bile ama izleyicisi de bayağı var. Ondan sonra takipçisi var. Ben bile bir gösterim alamıyorum ama o müthiş bir şekilde 45 bini, 50 bini, 60 bini buluyor. Yani sevmenizle alakalı bir şey. Benim gibi insanları bilmiyorum, bakalım ben de kendimi bu sektörde sevdirebilecek miyim? Bugünlük bu kadar diyeyim. Böyle vlog oldu. Üzgünüm. Yürüyüşle başladım. O böyle oldu. Çok özür diliyorum size. Ben de idare edersiniz. Kendinize iyi bakın. Rabbim kalbinize göre versin. Hayırlı sahurlar. Hayırlı Ramazanlar diyorum. Yarın görüşürüz.